Merhaba sevgili dostum. Bazı insanlar hayatlarında başlarına ne kadar güzel şeyler gelirse gelsin en fazla bir gün, iki gün mutlu olabilirler ve sonrasında yine o mutsuzluk döngüsüne girebilirler. Birçok şey yaşasalar da güzel anlamda bu onları mutlu etmeye yetmez. İşte böyle insanlara kronik mutsuz insanlar diyoruz. İşin kötü tarafı kronik olarak mutsuz olan insanlar kendilerinde bir sorun olduğunu düşünmezler. Hep hayatta şanssız, bahtsız, İşlerin yolunda gitmediğini ve hayatın yüzlerine gülmediğini düşündükleri için mutsuz olduğunu zanneder ama bunu fark edemezlerse, yani sorunun kendinde olduğunu, bir ömür boyu mutsuz olmaya mahkumdurlardı. İşte bu videonun bir farkındalık yaratmasını istiyorum senin için. Bu videoda kronik mutsuz insanların özelliklerinden bahsedeceğim. İnternette gezinirken kime ait olduğunu bilmiyorum ama bir sözle karşılaştım. Şöyle diyordu: mutluluğunu kaybettiğin yerde ararsan bulamazsın. Yani bu çok aslında basit bir şekilde ifade edilmiş bir şey ama ciddi anlamda bir farkındalık katıyor bize. Burada şunu söylemek istiyor. Yani bir yerde seni mutsuz eden şeyler varsa, bir şekilde sıkıntı yaşıyorsan daimi olarak aynı yerde yerini değiştirmeden, bakış açını değiştirmeden mutlu olmanın imkanı yok. İşte kronik olarak mutsuz olan insanlar bir şeyi kaybediyorlar ya da bir şeyi hep istiyorlar ama o olmadığı zaman hep şikayet ediyorlar, hep olumsuzlukları dikkate alıyorlar. Ve gerçekten istedikleri şey olmadığı zaman onu mutlu edecek tek şeyin o olduğunu zannettiği için mutsuzluk daimi oluyor. Peki şöyle baksan, o şey gerçekten olmayacak. Olmuyor. Uğraşıyorsun, olmuyor. Şikayet ettiğin şey konusunda, o şey konusunda durmadan kendi içinde olumsuz bir döngüye girdiğin zaman ne kazanıyorsun? Hiçbir şey değişmiyor. Sen kendi kendine zulmediyorsun aslında. İşte bundan dolayı eğer kronik mutsuz bir insan olmak istemiyorsan seni mutsuz eden şeylerden, durmadan şikayet ettiğin şeylerden ya kabulleneceksin, benim hayatımın gerçeği bu diyeceksin, ya da diyeceksin ki ben buradan gidiyorum. Ben buradan gidiyorum, ben buna dayanamıyorum. Ya da bir şekilde seni mutlu etmeyen şeyler varsa aynı yerde aynı toprak parçasını eşelemekten vazgeçip kendine yeni maceralar, yeni topraklar bulacaksın. Öbür türlüsü zor. Düşünmek bir şeyi pişirmek gibidir. Yani yemek istediğin bir şeyi pişirmek istiyorsun. İşte bir mevzuyu, bir sebzeyi ya da bir eti alıp pişirdiğin zaman az pişirirsen lezzeti olmaz. Aşırı pişirirsen de bir şeye benzemez. İşte düşünmek tam olarak buna benzer. Bir mevzuyu, hayatındaki bir sorunu hiç düşünmezsen hatalar yaparsın. Riskli davranışlar içerisine girersin. Ama o mevzuyu durmadan durmadan bir kısır döngü içerisinde, bir geviş getirme halinde zihninde evirip çevirirsen bir bakmışsın ki o düşünceden başka bir şeyi göremiyorsun. Şunu iyi bilmek lazım. Düşüncelerin ya da karşına gelen mevzunun nerede piştiğini, nerede durdurman gerektiğini düşünceleri bilmen lazım. Öbür türlü bir mevzuyu çok eşelediğin zaman, yani oradan aşırı yorumlar çıkartmaya başladığın zaman o mevzu senin için zararlı olmaya başlar. Aşırı düşünme tuzağına düşmüş olursun. Bundan dolayı eğer zihinsel bir zeka problemin yoksa zaten bir mevzuyu birkaç gün düşündükten sonra olası çözümleri bulabilirsin. Sonrasında düşünmeyi bırakıp hayatın kalan kısmına, rutinlerine odaklanman lazım. Kronik mutsuz insanların şöyle bir tarafı vardır. Büyük dertleri vardır ama sıfır icraatları vardır. Ne demek yani? Küresel ısınmayı düşünür, hayvan haklarını düşünür, toplumsal cinsiyet eşitliğini düşünür ya da insanların maddi durumu iyi olmayan insanları düşünür, Afrika'daki insanları düşünür, internetten bunlara bakar, Twitter'dan durmadan yorumlar yazar ya da televizyonda haberleri izlerken içinden durmadan küfreder, sosyal medyada durmadan tepkisini gösterir. İnanılmaz büyük dertleri olmasına rağmen küçücük icraatları yoktur. İnsanın kontrol edebileceği alanlar vardır, kontrol edemeyeceği alanlar vardır. Dünya çapındaki büyük dertlere kafamızı aşırı yoruyor olmak bizi sonu olmayan, çıkışı olmayan bir mutsuzluğa hapseder. Peki burada ben şunu mu demek istiyorum? Küresel ısınmayı dert etme. Hayvan haklarını, kadın haklarını dert etme. Hayır, sadece büyük mevzuyu düşünme. Küçük anlamda, küçük dünyanda sen neler yapabilirsin? Sen bir barınağa gidip yardımcı olabilir misin? Küresel ısınma konusunda yapabileceğin bir şey var mıdır? Bir blog yazabilir misin? Ya da toplumsal cinsiyet eşitliğinde sığınma evine gidip, örnek veriyorum şu anda, bir yardım sağlayabilir misin? Elinden geleni bu noktada yapman lazım. Büyük dertlere çok odaklandığın zaman onlar seni ümitsizliğe sevk edecektir ve sonrasında bıkkınlık, öfke karışımı bir duygu içine böyle çöreklenir. Benim kendi hayatımda da uyguladığım temel prensip budur. Haberlere bakmıyorum, dünya gündemine bakmıyorum. Kendi küçük hayatımda, küçük dünyamda küçük mevzularım var. İnsanlara ne gibi katkılar sağlayabilirim? Çünkü dünyayı değiştirmek yerine bir insanın hayatındaki bir minicik değişiklik o insanın hayatında gerçekten önemli bir değişikliğe sebep olabilir. Küçük mevzuların insanı olmak lazım sevgili dostum. Bana gelen danışanlarımda kronik mutsuzluk problemi yaşayanlarda şöyle bir özellik görüyorum. Diğer insanlardan kendilerini uzak tutuyor, izole bir yaşam sürüyor. Eğer okula gidiyorsa kıyıda köşede dersini dinliyor, akşam evine geliyor hemen. İşe gidiyorsa gerekmediği müddetçe insanlarla diyalog kurmuyor, asgari düzeyde bir iletişim sürdürüyor. Ve kalan zamanda yalnız sadece dertlerini, sadece olumsuzlukları düşünüyor. Bu insanlara sorsan neden bu kadar yalnızsın diye şunu diyebilirler bize. Önce bir kafamı düzelteyim, önce mutlu hissedeyim, sonra insanların arasına karışırım. Ama burada çok temel bir yanılgı var. Sen tek başına mutluluğu yakalayamazsın ki ya da iyi hissetme halini. Diğer insanlarla zaman geçireceksin, onlarla eğleneceksin. Bazen sana çok boş beleş gelen konularda gülüp sohbet edeceksin, geyik yapacaksın. Ancak o zaman birazcık daha içinde bulunduğun duruma farklı bakarsın.
Tercih edilmiş yalnızlık, yani arada ruhumuzu dinlendirmek, kafamızı berraklaştırmak için yalnızlık çok iyidir. Ama daimi yalnızlık ruhu öldürür. Bundan dolayı bazen gururumuzu ezdirmek pahasına olsa da insanlarla bir arada olmaya özen göstermemiz lazım. Kronik mutsuz insanların bir diğer özelliği de doğal olarak kendilerini ifade etmezler. Hayat noktasında, insanlar noktasında onu üzen şeyleri yakınlarındaki insanların kendi kendine anlamasını beklerler. O anda sadece bir mimik vardır, yüzü düşüktür. Karşıdaki insan ona ilgi göstersin, sorsun, merak etsin isterler. Evet, hepimiz bazen böyle bir ilgiyi, şefkati bekleyebiliyoruz. Ama daimi olarak bunu bekliyor olmak senin bir süre sonra kendini hiç ifade etmemene sebep olacaktır. İçin aynen bir çöplük gibi olacaktır. Anlatamazsın. Bir süre sonra insanlara da küsmeye başlarsın. Hiç kimseye bir şey anlatmazsın ve bu böyle bir döngü içine girer. Ne olursa olsun eğer kronik bir mutsuzluk yaşamak istemiyorsan insanların seni anlamasını, senin için çaba göstermesini beklemeden sen kendini ifade etmelisin. Sen yardım istemelisin. Sen bir şekilde o insanlara yanaşıp ya hadi sohbet edelim, hadi bir derdim var konuşalım, benim böyle bir sıkıntım var seninle paylaşmak istiyorum demen lazım ki o mevzuyu çözelim. Ruhumuzun ve bedenimizin ihtiyaçları vardır. Hatta bir diyetisyen arkadaşım şey demişti bana. Eğer bir gün canın çok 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 tatlı istiyorsa ve bu nadiren olan bir şeyse büyük ihtimalle vücudunun buna ihtiyacı vardır. O anda vücudumuzu sanki bir makine gibi görüyoruz. Zihnimizi sanki bir makine gibi görüyoruz. Zannediyoruz ki makine durmadan çalışır ve hiçbir ihtiyacı yoktur. Ama bedenimizin dinlenmeye ihtiyacı vardır. Ruhumuzun sakinliğe ihtiyacı vardır. Ama kronik mutsuz olan insanlar bedenlerinin, ruhunun sesini dinlemezler. Aşırı çalışırlar, aşırı fedakarlık yaparlar, kendilerini ihmal ederler, kendilerini ödüllendirmezler. Sadece makine gibi aynı şeyi tekrarlayıp dururlar. Ama ruhun bazen hiçbir şey yapmadan dinlenmeye, bazen boş konular konuşmaya, gereksiz yere dedikodular yapıp gülmeye, eğlenmeye ya da boş sabun köpüğü filmler izlemeye ya da bazen hiçbir anlamı yokken kendine ya da zamanı değilken bir pasta, bir tatlı ısmarlamana ihtiyacı vardır. Her zaman şu hallolsun da şunu yapacağım dersen o ruhu, o bedeni bir türlü dinlendiremezsin, rahatlatamazsın. Sen kendine özen göstermezsen, bu beden bize emanet edilmiş bir makine aslında. Ona iyi bakmazsak o da bize iyi davranmaz. Yarın bir gün bir bakmışsın ki senin tek maşgalen çalışmak olmuş, kendini ihmal etmek olmuş. Onu da yapamadığın zaman dımdızlak ortada kalırsın ve mutsuzluğun içinde o dayanamadığın mutsuzluk var ya, 10 katını yaşarsın o zaman.
Bu ifadeyi çok sevmiyorum ama yani bunu söylemek, bu durumu ifade etmek için başka bir ifade de bulamıyorum. Kronik mutsuz insanlar duygusal anlamda tefecidir. Bu ne demek? Birçok insana ilgi alaka gösterebilir ama dakika geçmeden faiz işlemeye başlar. Birisine ilgi gösterir, hemen onun gözünün içine bakmaya başlar. Hadi sen de bakalım bana ilgi gösterecek misin? Hadi sen de bana iyi davranacak mısın? Benim senin için yaptığım fedakarlıkları sen de benim için yapabilecek misin? Şimdi burada akışta bir bozukluk var. İnsan ilişkileri böyle gelişmez. Sen bir tohum atarsın, iyi bir şey yaparsın, karşı taraf umalım ki iyi olsun. Genelde de zaten çoğunlukla iyi olur ama her zaman iyi olmayan insanlar da olur. Ama sen kapının önünde ben size bir ödünç verdim, hemen siz de bana geri bir şey verin. Mesela burada çocukluğumdaki bir anı aklıma geldi. Mesela eskiden, şu anda bizim apartmanda hala var böyle bir durum. Özellikle yan komşumuzda. Eskiden çocuklukta bir kek pişirir, özel bir yemek pişirir ya da 40 yılın başı bir lahmacun pide yaptırır. Bir dilim, bir tadımlık bize de getirirdi. Şimdi sen öyle bir insansın. Hemen diyelim ki tabağında güzel bir tatlı bize de getirmişsin. Sonrasında tabağı içeri veriyorsun ve kapının önünde bekliyorsun. Hadi sen de bana bir yemek ver. Hadi hadi hadi. Vermeyince görüyor musun ne şerefsizmişsin ya. Ben sana yapıyorum, sen bana yapmıyorsun. Bu insanı en çok mutsuz eden şeylerden birisidir. Sen iyilik yapacaksın. Sen elinden geleni yapacaksın. Elbette kendini ihmal ederek iyilik değil. Yapmayı istediğin, severek yaptığın iyilikleri yapacaksın. Bazı insanlar buna karşılık verecektir. Bazıları vermeyecektir. Şey gibi düşün. 100 tane tohum atıyorsan bazıları tutmayacak. Oturup o tohumlara küfretmenin bir anlamı yok. Moralini bozmanın bir anlamı yok. Elbette ki tohumu tutan insanlar olacaktır. İlgini onlara çevir. Ama dediğim gibi aşırı beklenti, aşırı hüzün, duygusal tefeci olmamanı öneririm eğer yapabiliyorsan. Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun sevgili dostum? Özellikle böyle bir problem yaşıyorsan seni üzen düşünceler, davranışlar nelerdir? Bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.